Beyim, hissediyorum. Burasıdır. Ha burasıdır. <laughs> Burası. Hadi oğlum, işte burasıdır. Hadi. Haydi. <laughs> Hadi oğlum, haydi burasıdır, haydi. Burasıdır Dündar Bey'im. Bulduk Dündar Bey'im, işte burasıdır. <laughs> Altın burada, altın burada, işte burada. Burada olması lazım. Ha işte burada. <laughs> Altın burada. İşte burası. <laughs> İşte burada. İşte burası. Burada da yok. İşte burada. Nerede? Ama yok. Buradaydı. Ah. Burada olması lazım. Buradaydı. Nerede? Buradaydı beyim. Buradaydı Dündar Bey'im. Gene yanıldım Dündar Bey'im. Ama bilirim. Bilirim madeni bulduğum nehir. Buralarda bir yerlerdedir. Bilirim. Bana azıcık daha müsaade ederseniz beyim. Altını güneş batmadan bulacağım. Ha.